Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatima. Bugün sizinle Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in kompozit haritasını yorumlayacağız. Benden bu video çok istendi. İkili eskiden sevgililerdi ama şu an ikisinin de ayrı ayrı ilişkisi var ve ben aslında hani ilişkisi bitmiş bir haritayı yorumlamak çok istemiyordum ama sizden çok talep geldi. Ben de aslında kırmak istemedim. Aynı zamanda şöyle düşündüm. Hani bir haritada bir ikili ayrılmışsa hangi göstergeler kompozit haritada varsa ikilinin ayrılma ihtimali daha yüksektir veya hangi göstergeler haritada varsa bu ilişkinin evliliğe gitme ihtimali daha düşüktür. Aslında bu konulardan da bahsedeceğim, bilgilendirici bir video da olsun istiyorum. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle video şu şekilde ilerleyecek. Önce ben kompozit haritadan bahsedeceğim. Daha sonra Kerem Bürsin'in haritasına değineceğim. Çünkü Hande'nin haritasından detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Onun videosu var. Hatta aşağıya bırakırım. Ama Kerem'in yani ilişkiden beklentilerinden, nasıl kadınlardan hoşlanıyor, ilişki içerisinde hangi konulardan sorunlar yaşar, biraz bu konulardan da bahsedeceğim. Yani video içerisinde bahsetmek istiyorum. Bunun dışında en son olarak ise Sinastri haritasına geleceğiz. İkili arasında uyum nasıl, uyum var mıydı veya uyumsuzluğu yaratan nedenler var mıydı? Bunlardan da detaylı bir şekilde bahsedeceğim bir video olacak. Öyleyse hemen başlamak istiyorum. Evet, şimdi öncelikle ikilinin kompozit haritasında yükselenin Başak olduğunu görüyorum. Yükselen Başak nasıl bir ikili? Hani dışarıya nasıl bir enerji yansıtıyorlar? Çalışkan, pratik, mantıklı, daha ne istediğini bilen bir enerji yansıtıyorlar. Onları bir araya ne getirdi? Onları bir araya iş getirdi, proje getirdi. Aslında gerçekten de Hande ile Kerem bir proje için bir araya geldi ve ilişkileri dizi sayesinde, bu dizi projesi sayesinde başladı. Tabii ki bu Hande ile Kerem'in nasıl aslında net olarak bir işle bir araya geldiğini bildiğimiz için daha net bir hani yorum yaptık. Ama normalde mesela Başak yükseldiği zaman hastanede tanışma verebilir, markette, yolda yürürken, günlük rutinleri gerçekleştirirken de bir tanışma verebilir. Ama artık hani Hande ile Kerem'in nasıl bir araya geldiğini bildiğimiz için direkt hani iş diyebiliyoruz. Şimdi burada Merkür'e bakıyoruz. Merkür'ün de Başak'ta çok güçlü bir konumda olduğunu ve Güneş'e de kavuşum yaptığını görüyoruz. Burada hem ascendanta kavuşum yapıyor, aynı zamanda bir ufak bir 12. ev etkisi de mevcut. Biz ilişkimizle yurt dışında tanınıyoruz. Çünkü biz aslında daha doğrusu şöyle, biz bir iş yapıyoruz ilişki içerisinde, zaten bu iş sayesinde başladık ve biz işimizle de ilişkimizle de yurt dışında tanınıyoruz. Çünkü 12. ev uzak ülkeleri anlatıyor. Türkiye'den daha çok uzak ülkelerde ikilinin hem projelerinin hem de kendi çift olarak tanınma ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Aslında gerçekten de öyle. Hani Sen Çal Kapımı Türkiye'den çok yurt dışında daha çok sevildiğini gördüm. Zaten Hande'nin de Kerem'in de yurt dışında fan kitlesinin daha yüksek olduğunun da farkındayız. Aynı zamanda şu da var. Merkür hem 1. evin yöneticisi hem 10. evin yöneticisi ve 12. evin yöneticisi de kavuşum halinde ve Güneş'in Başak'ta olmasını görüyoruz.
Güneş hem de aslında ilişki içerisinde erkeği, yani aslında Kerem Bürsin'i anlatıyor. Yani Kerem Bürsin ilişki içerisinde daha mantık tarafından bakan, daha aslında pratik çözümler üreten ama biraz daha takıntılara meyilli olan, özellikle 12. ev etkisinin de burada derece olarak ascendanta yakın olsa da 12. ev etkisinin de mevcut olması biraz daha gizli takıntıları mevcut olabilen bir ikili olduğunu, aslında daha doğrusu bir adam olduğunu görüyoruz. Şimdi Venüs'ü 12. evde Aslan Burcu'nda olduğunu görüyoruz ve şans noktasıyla da aslında kavuşum halinde. Aslan'ın yöneticisi Güneş de aslında yine orada ve yine Merkür'le kavuşum halinde. Bunu biraz detaylı anlatacağım size. Öncelikle Venüs 12. evde, yani kompozit haritada 12. evde yer alıyorsa, ilişki başlarken ilişkiyi saklamaya meyilli bir ikiliden bahsediyoruz. Biraz daha yakınlarından, hatta en sevdiklerinden bile ilişkiyi saklamaya meyleden bir ikiliden bahsediyoruz. Burada Venüs Aslan'da, yönetici Güneş burada Başak'ta. Burada Başak'ta biraz huzursuz bir konumda aslında. Dediğim gibi ilişki içerisinde biraz daha detaylara fazla takıntılı olmak, ikilinin ikisinin de biraz daha aslında mükemmeliyetçi bir yapısının olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda da şuna da geliyorum. Şimdi ikinci ev yöneticisi, 9. ev yöneticisi burada 12. evde olduğu zaman yine aslında buna geliyoruz. Biz yurt dışında ilişki olarak aslında çift olarak biz yurt dışında Aslan Burcu, yani aslında oyunculuğumuzdan para kazanıyoruz demek. Yani net olarak bu kadar, hani bu kadar gösterebilir gerçekten. Çünkü Aslan özellikle bir oyuncunun haritasında direkt ben oyunculuktan bahsedebiliyorum. Çünkü normalde Aslan Burcu evet sahne önü, işte aşk, biraz daha gösteriş vesaireyken bir oyuncudan bahsettiğimiz zaman direkt sahne önünün, direkt hani oyuncu diyebiliyoruz biz buna. Bu demektir ki biz çift olarak para kazanıyoruz yurt dışında oyunculuk yaparak. Biraz daha aslında ilişkimizin o yönünü, bu bizim zaten şans noktası kavuşuyor. Bu aslında ilişkinin bu yönünü gösteriyor. Aynı zamanda Güneş'in Merkür'le kavuşum yapması ilişki içerisinde çok güzel iletişim kurabilen, iletişim söz konusu olduğu zaman çok ortak noktaları olan, aynı zamanda birçok farklı konudan konuşma yeteneğine sahip bir ikiliden bahsediyoruz. Zaten buradan 9. ev yöneticisi de burada olduğu zaman yine yurt dışı konularını aktif ettiğini gösteriyor. Şimdi burada bunların dışında ne var? Mars'ı 1. evde görüyoruz Başak Burcu'nda. Yine aslında takıntıya meyleden, biraz daha hani fazla detaycı, fazla mükemmeliyetçi, hep böyle en iyisini yapmaya çalışan, en mükemmel gözükmeye çalışan, ikisinin de aslında Hande'nin zaten haritasında bir mükemmeliyetçilik takıntısı vardı. Şiron'u Başak'taydı. Hep böyle mükemmel olmak için bir çaba içerisindeydi. Gerçekten de hani şu an baktığımız zaman mükemmele yakın bir dış görünüş olarak mükemmele yakın bir konumda.
Ama ikisinin de bu takıntısı olması birbirini yorduğunu gösteriyor aslında. Çünkü burada 12. evde hani bunun böyle bastırılmış bir şeyler var ve gerçekten hani ikisi de bununla sanki mücadele ediyor. Aynı zamanda mükemmel olmak için sürekli kendini geliştirmek için bir çaba içerisinde olan bir ikiliden de bahsediyoruz. Hande'ye gelelim. Hande'yi de aslında Ay anlatıyor. Hani ilişkide kadını, aynı zamanda ilişkinin neden beslendiğini burada kompozit haritada Ay anlatıyor. Öncelikle Ay'ın ikizlerde olduğunu, 10. evde olduğunu görüyoruz. İlişki neden besleniyor? İlişki iletişim kurmaktan, zihinsel faaliyetlerde bulunmaktan, sürekli konuşmaktan, kendini geliştirmekten, yeni şeyler öğrenmekten, özellikle kariyer basamaklarını birlikte bu iletişim ve bu mükemmeliyetçi tarafını aslında genişleterek tırmanmayı anlatıyor aslında. İlişki bundan besleniyor. 5. eve gelmek istiyorum. 5. evde çok net bir gösterge var. Satürn'ün Jüpiter'le kavuşumu ve Oğlak Burcu'nda olması. Şimdi bir de 7. ev. Şimdi 5 ile 7'yi biraz daha birlikte anlatmak istiyorum. Çünkü aslında bu ikili bir ortaklık olarak bir işe başladı ve daha sonra da bu aşka dönüştü aslında. Ve ortaklığı anlatan 7. evi Balık burcu kestiğini görüyoruz. Bu aslında hem de ikilinin dışarıya yansıttığı bir tık daha aslında kendi ilişki nasıl ve nasıl yansıtıyor Balık burcu gibi daha sanatsal, daha hani bu tarafının da aktif olduğunu görüyoruz. Ve yönetici balığın bildiğiniz gibi iki yöneticisi var. Biri Neptün, biri Jüpiter. İkisinin de kötü durumda olduğunu görüyoruz. Neptün Oğlak burcunda düşüşte, daha doğrusu Jüpiter Oğlak burcunda düşüşte, Neptün Oğlak burcunda zararda. Şimdi bu konumlar ikisini, iki yöneticisine böyle bir konuma sahip olması, birinin Satürn'e birinin Uranüs'te kavuşum yapması, bu gerçekten hani bu ilişkinin daha da resmiyete dökülmesinde çok büyük engeller olduğunu gösteriyor. Çünkü aslında Jüpiter'le Satürn kavuşumu görüyorum ve Kiron'un burada Yengeç burcunda onlara bir karşıtlık yaptığını görüyorum. Bu şöyle anlatacağım size. Bu aslında genel biraz anlatmak istiyorum ki hani diğer konulara da aslında yer kalsın. Çünkü çok detaylı bir konu aslında. Şimdi baktığımızda Jüpiter-Satürn kavuşumu çok ciddi bir kavuşumdur ve normalde biz kişisel haritalarda da böyle bir gösterge gördüğümüzde hani çok dikkatlice araştırılması gereken bir göstergedir. Çünkü herkesin haritasında çok var olan bir şey değil. Aslında Jüpiter gaz rolünü oynuyor. Satürn ise daha fren rolünü oynuyor bizim haritamızda. Ve aslında bunu daha çok kariyer yönetiminde gaz fren dengesini iyi sağlayan bir ikiliden bahsediyoruz. Bu ikili birbirini o kadar güzel destekleyen bir ikili ki ve o kadar birbirine hani entelektüel anlamda iyi gelen bir ikili ki kariyer anlamında hayat yolculuğunda, bu kariyer yolculuğunda birbirlerini çok güzel destekliyorlar.
Ve aslında bu ikilinin bir araya gelmesi açısından gerçekten bir tık daha karmik bağlantılar var. Çünkü Sinastri'de de bahsedeceğim bundan. Yine Güney Ay düğümü devrede. Yine aslında Güney Ay düğümünün verdiği bir enerji var ikiliye. Bunu Sinastri'de biraz daha detaylı anlatacağım. Ama Satürn'ün Jüpiter'le kavuşum ve aynı zamanda Kiron'a karşıtlık yapması, bu ikili bir araya geldi. Çünkü birbirlerinden öğrenmeleri gereken dersler var ve aslında derslerden çok şöyle birbirlerinde sarmaları gereken yaralar var. Evet. Kiron bir yarayı anlatıyor, o konudan bir nasıl diyeyim, profesyonelleşmeyi anlatıyor. Karşıtlık yaptığı zaman bu ikili birbirini çok güzel dengeliyor. Özellikle kariyer yolculuğunda ve Kiron'un yengeçte olması bu ikilinin, özellikle ben burada Kerem'in daha aktif olduğu, ne kadar yengeçte de olsa Kerem'in böyle bir sorunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani kişisel haritada da burada biraz devreye giriyor. Hande'nin çok ait olmayla alakalı bir sorunu yok veya çok kendini bir yere ait hissetmeyle alakalı bir sorunu yok. Ama Kerem'in böyle bir sorunu olacağını düşünüyorum. Hem kişisel haritasından dolayı hem de aslında Kerem'in hayat hikayesine de baktığımızda Kerem Bürsin hep ülke değiştirmek zorunda kalmış. Evet, ailesiyle birlikte hep böyle bir röportajında da söylüyor aslında. 2-3 yılda bir ülke değiştiriyordum ve hiç bilmediğim insanların içine giriyordum. Aslında hani bir yere aidiyetle alakalı bir sorun yaşıyordum. Gerçekten hani uzun bir süre hissedemiyordum bu güven duygusunu, aidiyet duygusunu. Aslında burada Kiron'un yengeçte olması bir tık daha sanki bunu anlatıyor ve buna Hande'nin iyi geldiğini, çünkü yönetici Ay Hande'nin buna iyi geldiğini, zihinsel anlamda ona iyi geldiğini gösteriyor. Ve aslında bu ikili bir araya geldi çünkü aralarında olan hani o kendi içlerinde olan yaralarını sarmak için, birbirlerine psikolojik olarak sanki daha iyi gelmek için. Ve aynı zamanda şuna da geleyim, daha sonra o konuya değineyim. Burada Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümünün 5-11 aksında olduğunu görüyoruz ve Güney Ay düğümünün 11. evde, Kuzey Ay düğümünün 5. evde olduğunu görüyoruz. Kuzey Ay düğümü 5. evde olduğu zaman ilişki zaten kendi içinde yaşandığı zaman çok arkadaş çevresini değil de, çünkü genelde arkadaşlarından, hani aslında aynı gösterge Afra ile Mert'te de vardı. Gerçekten hani arkadaş çevrelerinden bir hayır görememe, arkadaşlarının hep onlara böyle bir şekilde ya arkadaş çevresinden biri çıkar ve bu ilişkiyi bozar ya da hep böyle arkadaşları içerisinde bir kolektif içerisinde olmak ilişkiye çok fayda sağlamaz. Bu ikili de böyle bir ikili aslında. Bunun dışında Neptün'ün 5. evde olması oyunculuk, yaratıcılığın aktif olduğu bir ikili olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Uranüs'ün de Pallas'la kavuşum yapması gerçekten çok çözüm odaklı, çok enteresan. Mesela şöyle söyleyebilirim Kerem'le Hande için. Gerçekten hani bir Bir araya gelip böyle o nasıl diyeyim ya, beyin fırtınası yaparsa inanılmaz şeyler ortaya çıkaran bir ikili olabilir. Hani ben onlara şey derdim, hani bir projeyi birlikte yönetin ya da ne bileyim hani bir fikri ortaya birlikte çıkarın. Gerçekten birlikte bir olup aslında yeni bir fikir ortaya çıkarmaları, pratik çözümler üretmeleri gerçekten çok daha büyük başarılar vaat eder onlara. Bunun dışında gördüğüm bir gösterge var arkadaşlar. MC noktasına Lilith'in yani Kara Ay'ın İkizler Burcu'nda kavuşum yaptığını görüyoruz. Şimdi şuna gelmek istiyorum. Lilith tepe noktasında olduğu zaman özellikle kompozit veya sinastri hani burada daha böyle aktif bir rolde olduğu zaman ilişki içerisinde biraz daha Lilith kötü bir enerjiyi anlatıyor. Biraz daha İkizler Burcu'nda olduğu zaman biraz daha belki yalanın aktif olduğunu gösteriyor veya daha bilinmeyen zihinsel bazı şeyler. Ben bunu şöyle yorumladım. Çünkü ikizlerin yöneticisi Merkür'ün burada Güneş'le kavuşum yapması, Ascendant'a yakın olması ama 12. ev etkisi taşıması. Aslında dediğim gibi hani videonun başında da söylemiştim. Bence Kerem'in bir tık daha bizim görmediğimiz bazı takıntıları mevcut olabilir. Zihinsel bazı takıntıları mevcut olabilir ve bu biraz Hande'yi yormuş olabilir. Aslında ayın ikizlerde olması, hani Hande evet zihinsel faaliyetlerden sürekli gelişmekten çok hoşlanıyor ama sanki Kerem'in burada biraz daha karanlık tarafı mevcut ve ilişki içerisinde bu Hande'yi yormuş. 9. ev yöneticisinin Venüs olması burada ve 11. ev yöneticisi Ay'a da böyle bir sekstil yapması çok güzel seyahat arkadaşı, çok güzel birlikte dünya turuna çıkılacak bir ikili, aynı eve çıkılacak bir ikili olduğunu görüyoruz. Ama evliliğe söz konusu geldiği zaman Venüs'ün Satürn'le bir açısı yok. Ayın Satürn'le bir açısı yok. Yani burada Satürn ne? İlişkinin temeli. Satürn nasıl bir konumda? Çok güçlü bir konumda. Ne yapıyor? Jüpiter'le kavuşuyor. Evet harika falan derken, evet çok etkili şeyler derken Kiron'a karşıtlığı var. Diğer taraftan işte o yüzden diyoruz ya harita bir bütündür. Gerçekten hani Satürn sağlam olduğu zaman ilişki sağlamdır demek çok basit bir yorum oluyor. Şimdi Kerem Bürsin haritasına geçelim. İlişki içerisinde takıntı sorunları var ve bu Hande ile birlikte bazı sorunlara neden oldu vesaire tarzında yorumlar yaptık. Bakalım aynı sorunları onun haritasında görebilecek miyiz? Bundan bahsedelim. Şimdi ilk olarak Güneş'in ikizler, yükselenin aslan olduğunu görüyorum. Aslında zaten Güneş'in ikizler olması hani güneş karşıtlığı olduğunu gösteriyor. Zaten sinastride biraz daha değineceğim buna. Güneş karşıtlığı olması normalde ikili ilişki arasında kötü bir gösterge değil. Biraz daha egoların çatışması söz konusuyken bir çift olarak bakıldığında güneş karşıtlığı hani boğa, akrep, ikizler, yay vesaire daha Birbirini tamamlama enerjisi taşıyor. Ve aslında hani onda olmayan göstergelerin onda olması biraz daha evet hani bir elmanın iki yarısı vibe'ını veriyor aslında, o hissiyatı veriyor gerçekten. Yükselenin aslan olması, güneşin zaten direkt ikizlerde olması ve Kiron'a yakın olması aslında. Kiron'un neredeyse Kiron'la bir kavuşum yapması 8 derece orbla olduğunu gösteriyor. Bu hani 8 derece orb güneşe göre sayılan bir orb. Çünkü güneş daha güçlü bir gezegen olduğu için 8 dereceye sayıyoruz. Şimdi bu aslında zaten bir yaranın aktif olduğunu gösteriyor. Yani evet bir yara olduğunu gösteriyor. Bakalım. Evet, ikizlerde, ikizlerin yöneticisi Merkür nerede? Yengeç burcunda Mars'a kavuşuyor. Ve daha çok 12. ev etkisi. Yani aslında yine hani whole sign'e göre 12. eve ait olan bir Mars Merkür kavuşması var. Yengeç burcunda olduğu zaman aslında tam olarak şundan bahsettik. Kiron'un kompozit haritada Yengeç burcunda ve 29 derecede olması bu ikili bir araya geldi. Çünkü burada ikilinin bazı aidiyet, bazı aile ya da kendi içinde çözemediği bazı sorunlar vardı. Bunlar zirveye ulaşmıştı çünkü 29 derecedeydi. Ve bu ikili bir araya geldi ki bu sorunları artık bitirsin. Hani birbirlerine iyi geleceklerdi, muhtemelen geldiler de ve bazı sorunların hani tam olarak tamamlanması için, bitmesi için başlayan bir ilişki vardı. Çünkü burada 29 derece etkisi bir şeyin artık bitme enerjisi taşıyor. Hani kompozit haritadaki Kiron'un 29 derece olmasından bahsediyorum. Burada Merkür'ün Mars'la kavuşum yapması kendi içinde 12. evde olması, kendi içinde çözemediği bazı aidiyet, bazı anneyle alakalı sorunlar olabilir, bazı böyle çözemediği derinlerde hissettiği, kendini hiçbir yere ait hissedememe, sürekli böyle bir hani ben sanki yanlış yerdeyim hissiyatı ya da kendi iç dünyasındaki karmaşalar olduğunu gösteriyor ve bunlarla bir mücadele içinde olduğunu gösteriyor ve bunun bir tık daha iletişime dökmediğini, aslında Merkür'le kavuşum yapıyor ama 12. ev etkisinin olması biraz daha çok dökmediğini, içinde yaşadığını gösteriyor. Zaten Lilith'in de burada hem yengeçte hem de 12. evde olması biraz daha iç dünyasında karanlık olduğunu gösteriyor aslında bir bakıma. Bunun dışında şuna gelmek istiyorum. Şimdi evet haritasını çözmeyelim. Şimdi direkt kadınlarla alakalı göstergelere bakmak istiyorum ki biraz daha aslında ilişki hakkında bilgimiz olsun. Sadece o Kiron'u biraz açmak istedim sizin için. Burada Venüs'e bakıyoruz. Boğa burcunda 10. evde ve hani kendi burcunda çok güzel çalışıyor. Diğer taraftan Ay'a bakmak istiyorum. Ay Başak'ta. Yani Ay Başak'ta ve haritanın yükseleni Başak, Güneş Başak. Gerçekten hani daha nasıl anlatabilirdi bilmiyorum. Diğer taraftan da şuna gelmek istiyorum. Buna detaylı bir şekilde tabii ki değineceğim, anlatacağım. Şimdi evliliği ve aşkı anlatan 5-7'ye bakmak istiyorum. Önce buradan başlayalım. 5. ev zaten yay.
Yani bu demektir ki hani aşk söz konusu olduğu zaman yay kadınlarına çekiliyor. Zaten 5. evin yöneticisi Jüpiter 9. evde, yine hani yay burcunun evinde ve Koç burcunda ve Hande'nin ayı Koç. Hani yay burcu aynı zamanda ayı Koç. Diğer taraftan şuna gelmek istiyorum. 7. evi Kova kesiyor. Kova'nın iki yöneticisi var, Uranüs ve Satürn. İkisi de 5. evde konumlanmış, kavuşum halinde ve yay burcunda. Yani bunu size şöyle anlatayım. Aslında hani bence anladınız zaten. Hani bu kadar Hande'den etkilenmesinin, Hande'ye çekilmesinin bu kadar hani olur. Yani gerçekten zaten 5. evi yay, 7. ev olan Kova'nın iki yöneticisi de kavuşum halinde 5. evde ve yay burcunda. Ve zaten hani Yay burcunun yöneticisi Jüpiter yine Yay burcunun evi olan 9. evde ve Koç burcunda ve Hande'nin de ayı Koç. Yani bu kadar aslında Hande'ye çekilmesi, Hande'den hoşlanması, onunla bir ilişki içerisinde olmasının zaten hani bu göstergeler yeter de artar bile gerçekten. Aslında şöyle genellemek olursa, biraz daha astrolojik olarak değil de biraz daha rahat anlatmak söz konusu olursa, Kerem Bürsin nasıl kadınlardan hoşlanıyor? Daha özgür ruhlu, daha böyle maceracı, hani birlikte gerçekten hani gezelim, dünya turu yapalım denilen cinsten. Çünkü hem yay burcu etkisi hem kova burcu entelektüel anlamda onu besleyen, sürekli birlikte yeni şeyler öğrendiği, kendini gelişmiş hissettiği, çok böyle kurallar sevmeyen, çok böyle kurallarla böyle geleneksel yapıya sahip olmayan kadınlardan hoşlanıyor. Kendini ilişki içerisinde rahat hissetmek istiyor. Bir taraftan da Venüs'ü boğa. Bu adam kadınlardan anlıyor. Gerçekten hayatında hep güzel kadınları hayatına çekiyor. Aynı zamanda kadınlarla aslında iletişimde de bir sorun yok. Burada ayın da zaten Venüs'te üçgen açıda olduğunu görüyoruz. Gerçekten kadınların duygularından anlayan bir adamdan bahsediyoruz ve onlarla da nasıl konuşacağını çok iyi bilen bir adamdan bahsediyoruz aynı zamanda. Yine Venüs'ün yine Satürn'e bir açısı yok. İlişkiyi evliliğe götürme söz konusu olduğu zaman bir tıkanma söz konusu. Evet, şimdi sinastri haritasına devam ediyoruz. Burada biraz daha genel yorumlamaya çalışacağım. Çünkü kompozit haritada aslında bize yeterince bilgi verdiğini düşünüyorum. Ama burada gerçekten biraz daha etkili olduğunu, biraz daha uyumlu veya uyumsuz olduğunu düşündüğüm açılardan bahsedeceğim. Öncelikle güneşin karşıtlığından bahsettik. Hani güneşleri birbirine karşıt olması ego savaşlarına müsait olduğunu gösteriyor. Bu aslında bir ilişki içerisinde güzeldir. Hani güneş güneşe karşıtsa gerçekten daha tutkulu, daha birbirini çeken bir ikiliden bahsediyoruz ve genelde hani bu kötü bir gösterge değildir. Sadece biraz daha hani zaten zıt kutuplar birbirini çeker bu bakış açısına göre gerçekten güzel bir konum. Ama burada Kerem'in güneşinin Hande'nin Mars'ına da karşıtlık yaptığını görüyoruz. İşte bu o kadar güzel bir konum değil. Yine aslında Birbirlerine çekinme, birbirlerinden hoşlanma, yine aslında kendinden farklı gördüğü insanı kendine daha yakın hissetmesi durumu söz konusu. Ama buna rağmen burada hani bir tarafta güneş, bir tarafta ego, biraz da diğer taraftaysa hani bir tarafta güç, bir tarafta egonun çatışması gibi. Hani bu biraz daha tartışmalara müsait, biraz daha sürekli hani birbirini tahrik eden, biraz daha tartışmalara çeken bir ikiliden ve bu tartışmalar bir noktadan sonra aslında işbirliklerini zorlaştırdığını da gösteriyor aslında. Burada aynı zamanda ayın da hem Kerem'in ayı Hande'nin Mars'ına kare hem de aslında tam tersi de mevcut. Yani her iki gösterge, bir tarafta ay tarafında Kerem var, bir tarafta ay tarafında Hande var. İkisinin de birbirinin Mars'ına kare yapması aslında bir tık daha ilişki içerisinde birbirlerinin duygularında aslında birbirlerinin duyguları tam böyle içlerine sinmiyor ve bu biraz daha tartışmaya müsait bir ikili oluyor. Yani biraz daha tartışma yaratan duygular söz konusu. Aslında iki tarafta birbirlerinin duygularını ifade etme tarzıyla tam olarak uyuşmadığı için arada bir tartışma yaranıyor gibi, öyle söyleyeyim. Ama diğer taraftan bir gösterge daha var ki Merkür'lerin üçgen olması. İşte bu çok güzel bir gösterge. Hani evet, <laughs> başka göstergeler mevcut ki hani bu evet bu konum kurtarmıyor. Ama biriyle arkadaş olduğunuz zaman, biriyle bir işbirliği yapacağınız zaman eğer Merkürleriniz sekstil veya üçgense bu çok güzel bir göstergedir. Çünkü ne olursa olsun günün sonunda ortak bir dilden konuşabilirsiniz. Ortak bir noktada buluşabilirsiniz. Çünkü ikinizin de kendini ifade etme tarzı, hayata bakış açısı aynı şekilde teşkil ediyordur. O yüzden hani burada Merkürlerin üçgen olması biraz daha bu ikilinin ilişkisini götürmekte en büyük göstergelerden biri. Hani bu ilişki devam ettiyse bütün bu göstergelere rağmen tam olarak bu yüzden devam etmiştir. Şimdi diğer taraftan Venüslerin karşıt olduğunu görüyorum ve burada Venüs'ün de Satürn'e kare olduğunu görüyorum. Venüs tarafında Kerem var. Şimdi öncelikle Venüs'ün karşıtlığı, hani iki tarafına birinin Venüs'ü Boğa, birinin Venüs'ü Akrep karşıtlık yaptığı zaman bu aslında yine mesela güzel göstergelerdendir ilişki anlamında. Bu çünkü hani evet biraz daha dediğim gibi o yine farklı bakış açıları, daha doğrusu farklı ortak ilgi alanları, farklı şeylerden hoşlanma gibi şeyler yaratabilir ama yine ilişki içerisinde mesela arkadaş olarak baktığımızda güzel bir gösterge değilken yine ilişki içerisinde güzel, birbirini tamamlayan bir göstergedir. Aynı gösterge Kaan'la Pınar'da da vardı. Ama bu dediğim gibi biraz daha birlikteyken konfor alanlarının farklı olmasından doğan biraz tedirginlik hissi var. Çünkü burada ayın da çok fazla Mars'tan aldığı karede olduğu için aslında bir tık daha birlikteyken sanki ikisinin de konfor alanı biraz daha farklı olduğu için birlikte biraz daha böyle %100 konfor alanında hissetmezler. Biraz daha rahatsız hissederler ama burada bir gösterge daha var. Güney ay düğümü yine devrede demiştim. Yine aslında böyle bir karmik ilişkiden bahsetmiştim. Burada aslında çünkü Hande'nin yükselenin terazi olduğunu biliyoruz ve Hande'nin yükselenine Kerem'in güney ay düğümünün yakın olduğunu, aslında kavuşumda olduğunu, çünkü 9 derece ile 12 derece gerçekten kavuşumda olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan da Bir gösterge daha vardı. Diğer taraftan da Hande'nin Güney Ay düğümü ise Kerem'in güneşine yakın. Yani o da bir kavuşum halinde olduğunu gösteriyor. Yani tam olarak aslında gerçekten ikili bir araya geldiği zaman yani o yine o hissiyat, yine o işte bu yani yanında rahat hissetme, gerçekten hani birlikteyken ya da konuştukça konuşmak, hani sanki işte buldum ya adamımı ya da kadınımı tarzında bir gösterge ya da hani beni ne güzel anlıyor, beni ne güzel tamamlıyor hissiyatı verme. Hani birbirine gerçekten bir araya geldikten sonra gözleri birbirlerinden başka bir şey görmez ve gerçekten işte buldum ben o insanı tarzında bir hissiyata kapılabilirler. Çünkü burada yine Güney Ay düğümü konfor alanı. Aslında Venüsler karşıt, hayattaki konfor alanları farklıyken içsel olarak birbirlerine çok yakın, çok böyle hissetmelerine neden oluyor. Burada ise Güney Ay düğümünün burada yine aktif olduğunu gösteriyor. Çünkü gerçekten hani Güney Ay düğümünüzün burcunu biliyorsanız o burçtan insanlardan özellikle biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Özellikle derece farkı var tabii ki. Hani o derecenizi de biliyorsunuzdur. Otomatik olarak direkt güneşi kavuşturan, direkt ayını kavuşturan, Venüs'ünü kavuşturan insanlar, Mars'ını kavuşturan, yani bunlar biraz daha hani kişisel gezegenlerini aslında genel olarak yorumlamak gerekirse kişisel gezegenlerini Güney Ay düğümüne kavuşturan insanlar biraz daha çok böyle hani aranızda evet çok rahat hissedersiniz ama sizi genelde gelişmenizde bir engel türetir. Genelde hani ileriye gitmenizde böyle bir çelme gibidir. Çünkü siz onunla çok yakın hissettiğiniz için bu biraz daha bağımlılık geliştirmenizi de sağlıyor. Bunun dışında dediğim gibi Kerem'in Venüs'ü Hande'nin Satürn'e kare. Böyle olduğu zamansa bu genelde böyle Hande biraz daha onu kontrol etmeye çalışır. Aynı zamanda bu kare açının da mevcut olması yine ilişki içerisinde ilişkinin evliliğe gitmesi açısından bir tık daha zorluklar, engeller türetebileceğini gösteriyor. Burada engellerin biraz daha Hande tarafından çıktığını gösteriyor. Venüs'ün Neptün'e üçgen yapması yine birçok sanatçının haritasında, birçok sanatçı çiftin haritasına gördüğüm göstergelerden biri. Çünkü hani ikisi de birbirine yaratıcılık anlamında, ilham anlamında besleyen bir ikili. Birbirlerine sanatsal anlamda, yaratıcılık anlamında iyi gelen bir ikili. Yani bu Venüs-Neptün üçgeni güzel bir üçgenlerden. Şimdi bir göstergelerden biri de Venüs'ün Uranüs'e üçgen yapması. Burada Venüs tarafında Kerem, Uranüs tarafında Hande vardı. Burada aslında Hande'nin biraz daha bu ilişki içerisinde ilk görüşte aşık olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü gerçekten Uranüs işin içinde olduğu zaman aniden tutulma, biraz aşk olduğunu gösteriyor ve bunun biraz daha Hande tarafından daha aktif olduğunu gösteriyor aslında. Evet, haritaları bu şekilde. Gerçekten analiz yaparken ben de hani ilişkilerin neden bittiğini açıkçası net bir şekilde anladım. Umarım sizin için de açık olmuştur. Yeterince açık anlatmaya çalışıyorum ama burada hem de göstergelerden de bahsetmek istiyorum ki hem de kendi haritanızda da o göstergeleri görüyorsanız o size biraz daha astrolojik nedenleri de anlatmaya çalışıyorum ki sizin için de biraz daha bilgi odaklı olsun.
Hani bana bazen şey yorumları geliyor. Özellikle Afra ile Mert'in haritasını yorumladıktan sonra işte bu kadar çok uyumlu olduklarını söyledin, o zaman neden ilişki bitti tarzında. Çünkü arkadaşlar burada irade devreye giriyor. Hani hiçbir haritada full güzel göstergeler yoktur. Hep kötü göstergeler de var, iyi göstergeler de var. Hangisi daha çok o önemli. Mesela Afra ile Mert'te iyi göstergeler daha fazla ama burada kötü göstergeler biraz daha fazla olduğunu gördüm. Çünkü gerçekten Güney Ay düğümünün bu kadar aktif olması, diğer taraftan zaten kompozit haritada da bahsettim. Biraz daha aslında ilişki içerisinde aldatma vesaireden bahsetmedim gördüğünüz gibi. Çünkü öyle şeyler söz konusu değildi. Biraz daha yalan olmuş olabilir veya birbirlerinden sakladıkları, belki de kendi iç dünyalarını birbirlerine açma konusunda bazı sorunlar olmuş olabilir. Hani bu bir tık daha böyle bir ilişkiydi. Ama biraz daha bir ilişki içerisindeyken huzursuz hissediyorlardı. Sanki bir şeyler böyle tamamlanmamıştı. Zaten Güney Ay düğümünün o negatif enerjisi, tam tepede Lilith'in olması, yine 12. ev etkisi vesaire bunlardan kaynaklı nedenlerdi. O yüzden hani böyle bir yorum yaptım. Ama dediğim gibi hani bir haritada uyumlu göstergeler de var. Güzel göstergeler de var, kötü göstergeler de var. Burada işin içine irade giriyor. Hani biz kendi tercihimizi kendimiz yapıyoruz günün sonunda. Sadece bu göstergeler bizi biraz daha o tercihlere iten nedenler oluyor. Öyle düşünün. Yani umarım sizin için faydalı olmuştur ve benden istediğiniz başka videolar varsa lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.